Şu an için sahibi olduğumuz bilgiler gebeliğin her üç ayında da covid on dokuz aşılarının yapılabileceği yönündedir. Gerek yurt dışında, Amerika'da, İngiltere'de, gerekse ülkemizde Sağlık Bakanlığımızın açıklamasıyla da birlikte gebeliğin bütün aylarında yapılabileceği yönünde öneride bulunuyoruz, tavsiye ediyoruz. Çünkü bu aşılar canlı virüs aşıları değildir. E, sadece antijenik yapı içermektedir. Gebeliğin ilk üç ayı da dahil aşılama olunabilir. Gebelik ve gebelik öncesinde covid on dokuz aşılamasını olmuş anne adaylarının doğum sonrası kısa sürede olsa bebeklerini koruyabildiklerini biliyoruz şu anki bilgilerle. Bu nedenden dolayı gebelikte veya gebelik planlayan anne adaylarının covid on dokuz aşılamalarını olmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü hem anneyi hem bebeği koruyan elimizdeki tek silah covid on dokuz aşıları.